Basın dahil bütün dernekleri, Gebze'de 652 küsür derneğimiz var. 652'den fazla olmuştur şimdi. Bu dernekleri tekrar bir araya getirerek sosyal dayanışma derneklerinin ne anlama geldiğini, basının önemini anlatabilecek bir konser yapacağız. Onun için her zaman söylüyoruz. Bu pazar günkü konsere sizden istediğimiz gözümüzün kenarıyla değil, gözümüzün içiyle bakın. Zannediyorum ki inşallah Allah izin verirse sunumu da kendimiz gerçekleştireceğiz. Sunumda da biz olduğumuzdan dolayı basın ve sosyal derneklerin ne anlama geldiğini ifade etmeye çalışacağım. Bu konuda da en büyük yük yine Gebze'de sosyal derneklerin bütün hepsi dahil. Yine bu iş Hatem Soysal'a düştü. Kocaeli'de, Gebze'de anca bunu Hatem Soysal yapar dediler. Biz de onun yanındayız, vekiliyiz, yardımcısıyız. Sizler de hep beraber olalım, ekip olalım. Bu işi diğer sosyal derneklere full bir şekilde yayalım. Benim istediğim bu.
Biz yıllar önce, 12 yıl önce de 11 yıl boyunca beraber çalışmıştık. O günden beri tanıştığımız arkadaşlar bugün bakıyorum masada bizi tercih ettiniz. Ve bizim dostlarımız gerçekten işin aslı buradasınız. Yani bunu bir kere takdir etmek lazım. 11 yıl, 12 yıl uzunca çalışmışlığımız vardı hep beraber. Gebze basınında hiç acemi değiliz, yabancı değiliz. Sağ olun. O zamanlarda da biz bir toy bir gençtik. Şimdi biraz yaşlandık ama hep yanımızda oldunuz. Türkiye'de şunu ben çok il geziyorum. Gebze'nin basını kadar, gerçekten Gebze'nin basını kadar zengin başka bir ilçe yok şey olarak. Tutucu, yapıcı, böyle bir il de yok normalde sizin gücünüz kadar. Gerçekten o konuda bir kere daha takdir ediyorum. Yani ve burada olmaktan da mutluluk duyuyorum. Az önce değerli başkan vekilimiz de söylediği gibi hepiniz biliyorsunuz biz bunu yıllarca tabii ki bir sosyal yardımlaşma, dayanışma bir il derneğinin, biz dernekler topluluğuyuz bu arada. 29 tane derneğin bağlı olduğu bir dernekler topluluğuyuz. Kocaeli Giresunlular Dernekler Topluluğu bu ünvanda da Türkiye'de başka da yokmuş. Hatta bir İzmir'de varmış, o da kapanmış. Başka da böyle bir dernekler topluluğu Kogidet olarak yok. O da bize nasip oldu.
12 yıl ben daha önce yapmıştım. 11 yıl aradan sonra tekrar sağ olsun arkadaşlarımızın bir ufak bir işte 6 aylık alırız, bir daha toplarız, düzeltiriz dedik. Tekrar eski günlere getiririz. Şükür olsun 6 ayda sürmeden 3 ayda tekrar toparladık o 11 yıllık boşluğu. Ama bir yıl oldu almıyorlar. Hala bana başıma bıraktılar. Güzel bir dernek merkezimiz var. Genel merkezi yaptık. Aslında açılışlara davet ettik ama birçoğunuz gelemediniz. Bir gün orada da kahve ısmarlamak isteriz. Biliyorsunuz yine özellikle Kaşif abi çok da o konularda biraz diğer türlü derneğimiz vardı. Derneğimizin mülkü de var bizim. Orada çocuklar okuyor. 14 yılda kira almadan eğitim veren çocuklar. Biz başka yere geçtik. Yine kirasız bir yere. Güzel de bir yerimiz var. Beylikbağı'nda. O da niye Beylikbağı'ndayız? Hepinizin bildiği gibi bu iş hemşehrilerin için yapılıyor. Bizim hemşehrilerimizle yaşadığı bölge %85'imiz Beylikbağı'ndayız. Ancak dertleşebiliyoruz. Ancak insanlar bize derdini orada anlatabiliyor. Yoksa Kocaeli'de kurabiliriz, Gebze'de kurabiliriz ama biraz da şey bölgedeyiz. İnsanlarımızın da %95'i çalışan kesim, bize ulaşmaları gerekiyor. Hepinizin de takdir ettiği gibi <clears throat> elimizden geldiğince tabela dernekçiliği hiç yapmadık. Ki aldığımız görevi de yine o aşkla yapıyoruz. Yılda kaç tane faaliyet varsa yapılması gereken yapıyoruz. Önümüzdeki haftaki bu pazar günkü konser değil normalinde. Bu büyük buluşma. Şöyle konser sonuna doğru tabii ki bir türkü de dinleyeceğiz, şarkı da dinleyeceğiz. Niye yapıyoruz bunu? Bunu o gün orada horon olacak, bizim örf adetimiz, annelerimiz, halay olacak, zeybek olacak. Daha doğrusu Gebze'nin bir mozaik olarak 81 iline hitap edeceğiz orada. Ki az önce de kardeşimin söylediği gibi zor bir iş. Yani bu şu program zor bir program. Riskli program, stres yapan bir program. En güzeli o gün orada eğlenmek, oturmak, oraya getirene kadar çok zahmeti var. Bunun yanı sıra tabii ki destek aldığımız yerler var. O büyük buluşmamız, şölenimiz ücretsiz tamamen. Hiçbir zaman parayla yapmadık bunu. O duruma getirmek de zor yani, hani ücretsiz yapacaksın. O gün Mehmet Akalın gelecek, bir ulusal olarak sanatçımız. Yine bir Karadeniz'e güzel hitap eden Zeynep Başkan var, o da ulusal. Yılmaz Turan var, bizim hemşerimiz, iyi bir sanatçıdır. Alim Koca var, Hicap Şerif Köksal Yetkin. Yani bizim işin çoğunu tanımayabilirsiniz. O gün orada gerçekten Gebze En son yaptığımız programda şu yazılmıştı gazetelere, ulusal televizyonlara da çıkıyor bizim programlar, ulusal gazetelere de çıkıyor. Orada hiç şu denmiyor. İşte Hatem Soysal Giresunlar demiyor. Gebze'de şu yapıldı. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Müslüm Gürses'i getirmiştik rahmetli. Bütün getirdiğimiz sanatçıların hep problemi vardı. İşte Yıldız Tilbe'yi getirdik, Ebru Gündeş'i, hani hep İsmail YK, herkesin o yıl neyse favori onu getirdik. Hepsi de sıkıntılıydı. Hep şunu diyorlardı, işte sarı getirdiğiniz sanatçılar riskli, korunmaz, işte güvenlik açısından falan. Gazeteler başlık atıyordu. Şu bunu da yaşadık. İşte Müslüm Gürses'in ilk defa olaysız konseri Gebze'de yapıldı. Başlık atılıyor olaysız. Öyle yaptık. Allah izin verirse pazar günü de güzel bir mutlulukla, ben şöyle inanıyorum. 20 bin kişi olacağını tahmin ediyorum. Belki üstü olur, aşağısı olmaz. Yani böyle olur o zamana kadar. Geçmişe dayalı tecrübeden dolayı söylüyorum bunu. Güzel bir şey olacak Gebze'miz için. Oradaki bütün anlatılan şey Gebze ile ilgili olacak. O yüzden ben zaten en mutlu olduğum, en heyecanlandığım yer sizin olduğunuz yer ki hep destek oldunuz bu zamana kadar. O gün de destek olacağınızı, hatta bundan sonra da olacağınızı da biliyorum. Biraz biz boşluk bıraktık size karşı. Biz belki görevimizi yapamadık yıllardır. Önceden çok sık bir araya geliyorduk. Çok yanımızda oldunuz. Bize Giresunlara da çok sahip çıktınız o konuda. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. O gün hep beraber Gebze kültürünü yaşatalım, Kocaeli kültürünü yaşatalım diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.